Payı siyasi ya da popülist kararlarla verilip alınacak bir unsur değildir.
Türk Haber-Sen Samsun Şube Başkanı Mehmet Tanrıkulu, günlük on sekiz yirmi kilometre yol yürüyen postacıların iş hacminin yüzde üç yüz arttığını söyledi.
Kışın dondurucu soğuğunda her gün yirmi otuz kilogram posta yükünü gram gram dağıtarak ortalama gün boyu on sekiz yirmi kilometre yürümekteyiz. İş hacmimiz yüzde üç yüz artarken personel sayımızda aynı oranda azalma olmuştur. Bu az personelle yılbaşı bayram tatili ve cumartesi günleri de çalışmakta ve diğer kamu çalışanlarından farklı olarak yılda elli altmış gün daha fazla mesai yapmaktayız. Bu da yirmi, yirmi beş yıl hizmet süresi sonunda dört yıl fazla çalışma anlamına gelmektedir.
Tanrıkulu, posta dağıtıcılarının elinden alınan fiili hizmet zammı hakkının iade edilmesi için Türkiye genelinde on bin ıslak imzalı dilekçe toplayarak Başbakanlığa ileteceklerini söyledi.
Türk Haber-Sen olarak ağır çalışma şartları altında adeta esarete ve çalışma yaşamı sonrasında yoksulluğa mahkum edilen posta dağıtıcılarının ellerinden alınan fiili hizmet zammı hakkının iade edilmesi için bir dilekçe kampanyası daha başlattık. Bu kampanya ile üyelerimiz, üyemiz olsun olmasın bütün posta dağıtıcılarının seslerini yetkililere duyurmayı amaçlıyoruz. Kampanya sonunda Türkiye genelinde toplamayı planladığımız on bin ıslak imzalı dilekçeyi Başbakanlığa iletecek ve posta dağıtıcılarının fiili hizmet zammı hakkında bir düzenleme yapılmasını talep edeceğiz.
Konuşmaların ardından postacı Abdullah Kocaman büyük bir torba içine girerek torba yasayı bekliyoruz dedi.
Torba yasa kardeşim. Çek kardeşim çek.
Şuraya Ayşe, Ayşe.
Torba yasa, torba yasayı bekliyoruz.